Merhaba arkadaşlar.
Hadi arkadaşlar takip edelim.
Bugün bugün ay, bugün sizlerle birlikte elli birinci bölgede hayatta kalma oynayacağız.
Ne yapıyor lan?
Burada da benim takipçim var. O, ikimiz takip ediyoruz.
Ana o kim lan? O kim?
Lan benim <laughs>
Hadi gel gidelim.
ee, YouTube ismini söyle.
Ne oldu lan? YouTube ismim.
Evet.
Roblox Buğlem kafalı gönül benimki.
Evet. Biliyorsunuz zaten benim hesabımı biliyorsunuz.
Seninki.
Adım.
Ben anladım vallahi hocam da.
<laughs> Hatta tamam tamam bekle bekle. Oyunun adını e, şey yorumlara yazarım arkadaşlar.
Hadi gidelim arkadaşlar bakalım.
Neyse söyleyeyim size. elli birinci bölgede hayatta kalma oyunu.
Hadi gelin.
Arkamdaki sen misin?
Evet. Benim.
Hayır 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 hayır. hayır.
Anamı geliyor.
Lan küfür etme ya. YouTube'dayız. Neyse ya.
Kanka birini öldürmüş ya, o kim lan?
Bilmiyorum.
Beni takip ediyor.
Etsin.
Şuraya gidelim.
Arkadaşlar benim arkamda iki tane canavar var. Ben de canavarım.
Burayı da kapatalım. Burada da var.
Hayır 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 hayır.
Canavar varmış. Burada da var.
Burada bir sürü can.
Burada da var.
<laughs> Erin neredesin?
Dur ben vallahi bir yere geldim.
Ay Sonic Efsane arkamda. Sonic Efsane arka.
İşte arkadaşlar burada kaldım. Ne güzel, neyse. Giremiyorum.
Neyse takipçim sonra <laughs> bu soru. Gitti mi? Ya ben şey bulacağım. Hayır.
Kapat kapat, geliyor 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 geliyor.
Öleceğim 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 öleceğim. Bu oyunun zor. Öldüm.
Ben böyle kaldım arkadaşlar. Işık saçı neyse hadi. Dur bekle beni bekle. Ben de öleyim de.
Ay ölme sen.
Neden?
İşte ya da öl öl.
Öleyim de be. Dur bekle. Hani kimse yok mu?
Hadi reset çek.
I see you. Hadi öldüreceğim. Bekle çekeyim de bekle. Dur bir şuradaki beni öldürsün. Neredesin lan?
Reset çeksene, reset çek.
Çektim çektim.
Burada bekliyorum. Allah.
Çektim.
Ee, arkadaşlar burada vücut bu kalır.
Geldim ben, neredesin? Gel hadi yeşil şeyi alalım.
Geldim ben de. Bekle reset çekeceğim ha.
Çekmişsin, gel yeşil şeyi alalım.
Buğlem bekle. Arkadaşlar Buğlem e, ta, ilk defa böyle.
Ecrin. Ananı bir şey oldu neyse. Hadi gidelim. Ecrin neredesin?
Aa, buradayım.
Gel. Atlayalım. Hücum. Allah Allah Allah.
Arkadaşlar herkes bana Ecin diyor ama be...
Kanka geldik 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 geldik.
Ne kanka?
Kapattım kapattım kapattım. Kapat şunu da kapat kapat kapat.
Bekle gel gel buraya gel. Gel buraya.
Gel. Gel.
Asansöre gel. Heh. Arkadaşlar birbirini çok sever, <laughs> çok sever. Arkamdan kapatacağım.
Ya bekle ya.
Takipçisi bu. Allah'a.
Neredesin lan?
Kayboldum ben.
Neredesin?
Ben de kayboldum işte, kayboldum.
Aa buldum. Silah aldım. Aa gel gel. Gel.
Ne geldin, nerede silah lan?
Aa burada. Burada burada.
Ya mal ya.
<gasps>
Pardon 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 pardon.
Sıkarım ha.
Neyse ya.
Geliyor musun? Gel zaten. Ben giderim ha.
Ya.
<laughs>
Ya.
Dı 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 dı. Hayır ya. Of. Hadi ya.
Bye bye. Merhaba.
Ben de buradayım.
Geldim.
Dı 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 dı.
Oha neyin kafasını şu? Neyse ben de geleyim geleyim.
Bak bak orada kaç kişi var?
İki ya da üç olabilir. İki.
Canavar canavar bunlar. Eylül gel gel bak burada bir tane alan var gel.
Geldim.
Bak. Buraya giriyorsun tamam gir bakayım.
Nereye?
Buraya.
Sen gel lan.
Jumpscare attı bana.
Oo!
Bana da attı ya. <laughs>
Oh my god.
Dı dı dı.
Ben aynı şeyi... Beni bekle, beni bekle.
Bay bay.
Ya kanka beni bekle.
Kanka mı? Neyse.
Ne olsun? Neredesin?
Allah Allah. Aşağıdayım.
Allah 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 Allah.
Buğlem gel. Arkadaşlar takipçim beni kankası olarak görüyormuş.
Ya komşuyuz da düşsün.
Olsun. He, bir de benim evimin yakınlarında da oturuyormuş.
Ya yan yana oturuyoruz ya.
İşte evimin yakınları. Bir tane adam mı ne çocuk bir şey işte demiş ki takipçimden video çek demiş. İşte komşusuyla ben bundan video çekiyordum işte takipçim. Sonra e, yoruldum. Kapı nerede?
Ya neden kapattı? Allah'ım yarabbim.
Tıt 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 tıt.
Ya kanka hani nerede silah? Ha buldum var.
Vay vay ben gider.
Buldum. Ya beni bekle.
Kapattığın kapılardan geleceğim. Ya ben bunu var.
Kapattığım kapı yok ki. Hani?
Görürsün. Aha bak buradasın. Gel gel. Nereye gidiyor? Gel.
Geldim ya, geldim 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 geldim.
Gelsene. Bye bye. Bye bye. <laughs> Bye bye.
Aç aç aç.
Bye bye. <laughs> Bye bye. Hemen gitmem lazım. Bana vuranı.
Bak.
Arkadaşlar bu hilem kaybolmuş. <laughs>
Ya boş yapma.
Ee, da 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 da.
Neredesin?
Ben ta yukarıdayım, sen beni bulman yukarıdasın. Granny, I see you.
Pardon, o Granny'ydin değil mi?
Evet pardon, o Granny'ydi.
Reset çekeceğim.
Çek, bye bye. Bye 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 bye.
Çekmedim ki ya. Hadi Access verelim.
Böyle şeyler bak. elli birinci bölgede tek kalma şeyi var mı?
Bilmiyorum.
Onu ben seninle V S atmak istiyorum, yani o var mı?
Yok ki.
Sadece Roblox'ta sevdiğim şey Brookhaven, bir de elli birinci bölgede hayatta kalma.
Evet.
Sadece bunları krallar sever. Bunu bil.
Başladım. Ama o yazıyor la.
Oo. Burada bir tane adam çıkması lazım da neyse.
Bilgisayarın yanına geldik arkadaşlar, evet. Anam o neydi? Aa, Aa Hülya o sen miydin?
Hayır. Ben buradayım. Oo.
Şu kim? Anam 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 geldi. Geldi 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 geldi. Hülya seni gördüm ben.
Yo, o benim değilim.
Anam değil misin? Pardon pardon. Anam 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 anam.
Bizden bir sürü var Eylül.
Hadi kaçalım.
Bizden bir sürü var.
<gasps> Anam ah canım gidiyor.
<laughs> Max benim hareketim.
Gidiyor.
Allah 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 Allah.
Oğlum ben neden kapıları kapatamadım?
Şimdi arkadaşlar Eylül'le Eylül'ü popalıyla sıkmaya gidiyoruz.
Bir kapat kapıyı.
Bay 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 bay.
Kapat kapat kapat.
Sizi unut değil.
Kapat.
Eylül sizi.
Ya.
<laughs> Bulem sizi unuttu arkadaşlar.
Ya boş yapma. Kanka gördüm seni.
Neredeyim?
Aa arkandayım.
Hayır ben yokum.
Aa,
Tamam tamam, koş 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 koş. Aa benim canım azalmıyor. Oha buna girince canım azalmıyor. Buraya girince canımız Buraya girince canımız.
beni buldum. Oğlum ana Chucky geldi, Chucky geldi, Chucky geldi. Chucky geldi.
Sen bu oyunu ilk defa mı oynuyorsun?
Yok.
Ee, neden bağırıyorsun bu kadar çok?
Ben öyleyim. Ben de kaplıyorum.
I see you.
Öldüm arkadaşlar.
Hoppa yine. Hoppa yine. Çekirge.
Zıpla. Kanka neredesin?
Buradayım. Bak bak. Bak bak geliyor, gördün mü? Bak bak bak.
Reset çeksene, reset.
Şimdi bak bak. Bak bak geliyor, bak bak.
Ha, evet.
Geliyor şimdi büyüyecek, iyi bak.
Reset çek.
Allah. Geber.
Reset çek.
Neyse çeker şurada.
Çek. Lan ben nasıl atladım oha?
on sekiz. Chucky geliyor zaten. Chucky, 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 Chucky. Bu kapıyı e, açma. Buraya gelirsen görürsün beni.
Hadi. Oğlum bir dakika dur, gördüm seni, gördüm gördüm, ha buyum ben.
Aha burada mısın? Burada mısın? Burada mısın? Tamam.
Kanka ama silah almam lazım. Sen öldür adamları.
Ya benim peşimde. Benim silahım yok.
Gel gel bak buraya gireceğim buraya. Gel buraya giriyoruz. Bay bay. Orada adam sana jumpscare atacak bak bak. Adam şimdi doğacak. <laughs> Bana. Arkadaşlar böyle yazık oldu.
Ya boşver.
Arkadaşlar burada böyle bir şey dediği an hemencik şey atacağım. Oyundan çıkacağım. Konuşmayacağım. <gasps> Canavar var.
Allah Allah Allah.
Happy happy happy.
I see you. Bu sefer ben sizi öldüreceğim lan.
Ca
Aa, Mihrimah diye bir şey var. Ne kaya?
Buraya, burasını gördünüz mü?
Kaya da kaya. Anam anam bu ne?
Burasını gördünüz mü?
Oha ora nere? Keşke gösterebilsem arkadaşlar.
Bilmiyorum.
Bu kapıyı bu kapıyı açmak istiyorum.
Böyle şeylere bakmak istiyorum. Ama bulam yok.
Ay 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 ay.
<laughs> Ne? Burada murder red
Kafana sıkıştım.
red red room red İngilizce yazıyor lan.
Kafana sıkışmışsın haberin yok.
Neden okuma?
Gelme ya, gelme yeter. Yeter yeter.
Oha!
Yeter yeter.
Çıkılmıyor.
Arkadaşlar canım çok az. Canım çok az. Canlarım benim.
Ee, Eylül, bu ne bu ne ne buldum? Bak sen bu lanetli yere.
Nereye be?
Bekle.
Evet oku.
Okuyacağım, bekle, buradan çıkayım. Çıkmaya çalışacağım. Hmm. Hayır, hadi çıktım.
Ecrin ben buradayım. Ecrin.
Ha, sen bu lanetli yerde erişmişsen iyi dinle. Bunu aç. Yasaklı yer. Oha, yasaklı yer. Bunu açmaya deneme. Bu kilidi anahtar yok.
Kanka deme.
Bu muhreme girecek.
Hülya deme. Deneme.
Ha?
Diyemedim lan. Deneme.
Neyi?
Yapma bence. Ya bir şey olursa.
Girecek. Güç yok.
Neyse hadi gelin buraya tırmanalım da gelmesinler başımıza.
Giyin içeri ölümleri gözü için. Bir şeyler yazıyor. Bilmiyorum işte ne yazdıklarını.
Ben buradayım artık.
on üçüncü sayfa.
Haydi.
on üçüncü sayfa diyor.
Kanka yapma bence.
Daha çok do, daha çok sayfa olabilir.
Ay Hülya yap.
on üçüncü sayfa diyor.
Aç şu kapıyı. Aç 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 aç. Kapat kapat kapat.
Biliyorsunuz arkadaşlar bu bunlar ne olduğunu yazarsınız bana.
Anam anam. O nasıl geldi buraya?
Çünkü ben bilmiyorum. Bakınız on üçüncü sayfa. Buraya dondurup okuyabilirsiniz.
Abi benim peşimde. Niye peşimde?
Gel gel.
Çakra.
Ee, Buğlem Buğlem.
Çakra. Heh.
Gel gel.
Nereye?
Bak.
Oha oh my Nereden buldun?
Ben bulurum.
Öldürdü beni ya. İki oldu Chucky ya.
Üçüncü de geberir. Aa seni gördüm ölünü.
Ya kanka orada bekle. Hülya orada bekle.
Tamam. Evet. Aa, aa bu canavarı gör.
Kanka neredesin? Neredesin?
Neden bağırıyorsun?
Öyle.
Arkadaşlar Allah bize kulak vermiş. Ağız vermiş, burun vermiş, göz vermiş iki tane. Yani. <laughs> Buğlem neredesin?
Ben
Buğlem neredesin?
ben buradayım.
Ben Granny'nin evine gidiyorum.
Granny'nin evi ne? Granny'nin evi nerede? Oha ben merdiven buldum, merdiven buldum, merdiven buldum, merdivenden gidiyorum. Kanka bak.
Granny'nin...
Hülya bak. Bak.
Oha ben oraya gittim ki. Bak buraya gördünüz mü?
Burada ne var?
Bak buraya gördü mü?
Görmedim.
<gasps> Öldüm.
<laughs> Daha yeni fark ediyorum. Bekle ben de reset çekeyim.
Happy happy happy.
Bekle.
Tamam bekliyorum.
Arkadaşlar bu arada herkes adını yorumlara yazsın. Adı ne bu burcuna?
Ondan da.
Ha, gördüm seni gel.
Ya hep bu çıkıyor ya. Bir şey almak istemiyorum. Alsam zaten alırım değil mi?
Değil mi?
Ben atlıyorum, bay bay.
Aynen. Ben de.
Benden birlikte gelirsen her şey bulursun.
Ya sen de gerek.
Gel o zaman.
Kanka Hülya kapıları kapatma.
Tamam gel.
Kapıları kapatma.
Gel, kapatmıyorum gel.
Hülya. Hı.
Gel buraya. Şimdi sana güzel bir... Ay buradan değil. Gel gel.
Merdiven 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 merdiven.
Yanlış yerden gittim gel.
Geldim geldim geldim. Neredesin?
Buradayım.
Ne geldim?
İçeri geldi.
Ha.
Bu merdivenden atlayacaksın.
Bekle dur.
Atlasana.
Ya çıktım ben.
Ben de çıktım. Burada gerçekten normal insanların canı bitiyordu. <gasps>
Anam anam anam.
Ölecek. Hayır.
Oraya nereye?
Hayır.
Bekle bekle. Beni de öldür.
Ben de öldüm.
Kanka benim canım az.
Çıktım mı?
Dur bekle. Hülya beni bekle.
Burada hareket yapma var mı? Aa yokmuş. Hadi gidelim koş.
Yürü. Oğlum yeter ya, çıkma artık dışarı. Gel.
Bak e, tamam.
Hülya orada canavar oluyormuş demek ki.
Onu onu zaten biliyorduk da. E, bu oyundan sonra kapatalım.
Başka bir video çekeriz.
Videoyu kapatalım, sonra başka video çekeriz.
Ya da short çekeriz arkadaşlar.
Bilmiyoruz işte.
Ben de inan. Ben nereye gittim?
Bu sen misin?
Bir dakika. Ben şuyum. Ay buradayım. Anam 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 anam.
Öldün mü? Canın kaç?
Az mı kaldı ya?
Neredesin? Dur oradaki benim.
Öleceğim, öleceğim.
Dur dur dur.
Buğlem, buğlem.
Benim canım çok az. Öldüm ben. Öldüm öldüm. Sen?
Ben aldım kiraz silah. Burada bir şey var.
Ben öldüm. Ben öldüm. Allah'a kavuştum arkadaşlar. Resmen.
Burada ne var? Burada bir şeyler vardır Rabbim.
Bilmem.
Neden boş boşa yapmazlar? Bu ne?
Yaparlar belki. Allah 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 Allah.
Aa, bu ne? Aa. Tamam.
Neyse o yere biliyor mu? Bilmiyorum. Aklımdan silindi sanırım o yer. Zıpla gider çekildi.
<laughs> Burada birisi vardı.
Kapadı. Hadi. Oha. Geldi beni öldürdü. Bak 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 bak.
Tamam tamam. Ben öldürüyorum ki de silah elinde olduğu zaman.
Ya sinirlendim şimdi.
Burada ne var?
Sinirlendim ben.
Bak burada da bir tane.
Ya yeter gelme.
Burada da bir tane sayfa var. Birinci sayfa.
Ne diyorsun kardeş?
İngilizce bir şeyler yazıyor. İngilizce bilenler okusun aslında.
Videoyu bence bitirelim istiyorsun.
Ben bitireceğim, bekle. Az daha öldürürüm. Leşlerim çoğalsın. Leşlerim çoğalsın. kırk leş olsun.
Benim leşim.
Sonra part iki gelir belki, değil mi?
Evet. Benim leşim sıfır.
Arkadaşlar biliyorsunuz başka bir, bir tane daha takipçimden yapmıştım videomu.
İyi Ya Chucky yeter gelme. Gelme, gelme.
Neyse Eylül reset çek de bu reset çek de gidelim. Kapatalım artık.
Tamam çekeyim bekle.
Buradan biz gidiyoruz.
Ben reset çektim.
Ben de çektim. Neyse gel.
Hadi.
Gel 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 gel.
Gel ileriye gidelim.
Kapanışı burada yapalım.
Gel.
Arkadaşlar bu bu, bu videomuzu beğendiyseniz ya konuşuyorum.
Arkadaşlar bu videomuzu beğendiyseniz
Arkadaşlar bu videomuzu beğendiyseniz eğer like atıp ve
beğendiyseniz like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Devamı gelecektir.
evet part iki belki zamanda gelir.
Bye bye. Herkes kendine iyi baksın. Görüşürüz. Öpülüyorsunuz aşklarım.
Bye bye. Tararara.